Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte I Am a Secretary oynuyoruz. Evet, başladık. Şimdi bakalım ilk kim gelecek arkadaşlar. İlk videomu izlemeyenler bu videodan sonra lütfen izlesin. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Bu benim ikinci videom.
No problem. I wasn't using it anyway.
Allah Allah, ağzına niye takıyorsun?
I'm fine with it if it helps you out somehow.
Oh, dişi düştü arkadaşlar. Görüyor musunuz ama şurada.
Ouchie!
Dur gitti.
A bold move, but I won't complain if it's for a purpose.
Soğuktan. Şunu nerede çıkartalım abla?
No worries, I didn't really need that right now.
He, kesin kesin. İçeride ayaklarını ezmesinler seni.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it.
Aha, aynen kesin.
Here you go. I hope it helps you.
Ulan ben sana bunu vermiyorum. Sen nasıl alıyorsun? Allah Allah. Bir de büyük küpe yok, küçük küpe.
No problem. I wasn't using it anyway.
Ben hiçbir şey kullanmıyorum. No problem, you don't.
Tabii ki buyurun.
Reklam çıktı arkadaşlar.
Merhaba bu arada, ben Eren.
Ben de Serap. Ufak bir soru sorabilir miyim? Azar hiç denedin mi?
Tabii ki.
Harika. Hatta en sevdiğim özelliği azar rozeti. Eğer birinde bu rozet varsa bu onun platformu aktif olarak kullandığını ve azar kurallarına düzenli olarak uyduğunu gösteriyor.
Neyse sıkın. Arkadaşlar.
Hadi birlikte deneyelim. Azar rozeti olan bir platformla konuşalım. What did I do to deserve this?
Şimdi düşünebilirsiniz.
Whoa, that was a rough nap. You want a piece of me?
Evet, kesinlikle.
Come at me, bro.
Oba. Bir daha gelin.
Next time, learn some manners before you do that again, I dare you.
Hadi. Şimdi al bakalım sana. Oba. Kolay girmek yok.
You dimwit, what is wrong with you? I'm gonna mess you up, bro.
Hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, şu hali tamam mı?
That is not useful, idiot.
Tam ortadan headshot.
Next time, learn some manners before you...
Bakın ağızlarını açıyorlar.
Oh, idiot, this fit was pricey.
Çok saçma. Bakın arkadaşlar, şimdi ağızlarını açtılar.
Idiot, I am all wet now.
O tam ağzı.
You dimwit, what is wrong with you?
Şey ama şunları da açmamı izin verseydim belki. Seni içeri sokardım.
This place clearly doesn't value class. I'm out.
Çok seksi.
You want
Sanki onu istiyoruz. Oyundan çıkıp geri gideceğim arkadaşlar.
a piece of me? Come at me, bro.
Kendim.
I'm excited to hear the music from the inside.
Oha, adam eline adam taramalı tüfekle girdi.
Could I come through?
Şimdi onu dövmez miyim? Dövdük tabii, dövmez olur muyum? Gel lan gel. Sıkıyorsa bak, benim de neyim var.
I'm interested to see what you do with that.
Bir şey yapamıyorum değil mi? Şu VIP'i almayacağım. VIP'leri sevmiyorum. Okusana lan, sen de anlıyorsun. Anlamıyorsun gibi, Allah Allah.
It's all right. I'll move along and not take it Personally. Oh yeah, I guess I am getting
My friends keep raving about what's inside. I'd really like to see it for anything for you. I'm glad I could assist. Ouch. Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz.
İstemiyorum lan. Allah Allah. Ne reklammış bu da arkadaşlar.
Bir sürü farklı olasılık var. Örneğin.
Hayır istemiyorum. İstemiyorum.
Thanks for being polite about it.
Hı.
I appreciate that. That hurts.
Acısın bana ne? Sanki benim çok...
I'm crossing my fingers for that green stout.
Gel gel. Gel gel.
I've been looking forward to this.
Ver şunları.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Evet evet çok lazım.
I'm happy to share, it's all yours.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim ablam.
Whoa, that was a rough nap. Ouch.
Şunu çıkart. Bunlar da ihtiyacım var.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it.
Bana ne ihtiyacım var ama. Şimdi ben böyle makyajlı insanları içeri almam. O bir şart.
You picked that up with confidence. I like that.
Kesinlikle aynen aynen.
That would help me cool off.
Aa, sen ne çirkin bir şeysin ya.
That was surprisingly nice.
Seni farklı odaya alırım ben, Allah Allah.
Splish splash.
Splash splash alırsan splash.
I am soaked, but it is also kind of refreshing. Oh, it is cold.
Başımıza olur.
That was surprising.
Şimdi sıcak olur. Gel lan.
Oh, come on!
Sen. Ha, şimdi seni ben.
Look at me. I am adorable. I've got those like Puss in Boots eyes. How
Ben şimdi seni mahvetmez miyim?
Come on. No.
Ne oldu abla, yere düştün. Son bir müşteri alıyorum, kapatıyorum.
You want a piece of me? Come at me, bro.
Geliyorum.
That is not useful, idiot.
Hemen ne oldu?
I am going to mess you up, bro.
Ah.
You'll be hearing from my lawyer, mark my words.
Laflarım güzeldi ablam. Hadi gel, sıkıyorsa bir daha gel.
What do you need that for?
Bunu sana yapıştırsın. İşte senin ağzına sıçmak için oldu. Hoppa.
Pathetic decision.
Hoppa.
Enjoy your mediocre crowd.
Hoppa. Hoppa. Hoppa ve pam.
You've just made the worst move of your night.
The crowd here looks so cheerful. I love to join in on the fun.
İnsanların kötü olmasını istemem. Senin baştan
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off.
evet, akşam vakti çok sıcak olur.
Guess I was overdressed.
Kış mevsimindeysen şimdi kendin nasıl?
Thanks for helping me cool off.
Ulan ne yapıyorsun? Sigara içiyorsun, çok seversin.
Nexus istasyonunda ne yapmak istediğinize siz karar verirsiniz.
Yani ben şimdi bunu.
Feel free, it's not a big deal.
Bu ne lan? Ah. Ay, ulan ne terliyorsun sen kapıyı.
No worries, I didn't really need that right now.
Evet şimdi serumlarımızdan birazdan şey.
Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off. I don't like this.
1, 2, 3.
You want a piece of me? Come at me, bro.
Tamam.
Careful, genius. That's sharp.
Senin kaşlarını ayırmam gerek.
Watch what you are doing, asshole. I'm gonna mess you up, bro.
Uçtu adım.
You dimwit, what is wrong with you?
Hiçbir şey yok. Ama bu nasıl bir bana?
You idiot, I will sue you. Watch what you are doing, asshole.
Arkadaşlar bu yüzünü bir daha sonra ismini söyleyeceğim.
Next time, think before you touch my hair, idiot.
Lan bu da bir durmuyor.
Watch what you are doing, asshole.
Şimdi sen görürsün. Senin kaşlarını alayım da görürsün.
See Drake as if
Zaten ben sizi biraz yalnız bıraktım.
I asked for your styling skills, dummy.
Abi senin buranı da mı istiyorsun?
See Drake as if I asked for your styling skills, dummy.
Dami dami.
You idiot, I will sue you. Watch what you are doing, asshole. Next time, learn some manners before. Your judgment is laughably poor.
Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.